Bugün sizlerle birlikte en korkunç karşılaşmalardan birini konuşacağız. Bir köşede sadece bir palyaço gibi görünen ama ondan daha fazlası olan, hatta zamanında benim en büyük korkularımdan bir tanesi olan bir palyaço var. O da Pennywise'ın ta kendisi tabii ki. Hatırlarsanız zamanında Welcome to Derry adında, yani günümüz 2025'te ya da 2026'da tam hatırlamıyorum, bir film çıkmıştı. Yani aslında daha çok dizi. Welcome to Derry isminde. Hiç izlemedim ama izlemeyi de düşünüyorum. Filmi ilk izlediğimde şahsen bayağı korkmuştum. Öyle ki hani filmi bir palyaçonun hikayesi olarak sandığım dizi meğer kabuslarımı süsleyen türden bir şeymiş. Ve şu günümüzde ise günlerden birinde aklıma bir video fikri geldi. Peki ya onu yenebilecek güçte bir süper kahraman var mı?
Geri dön ve oyna. Geri dön ve palyaçoyla oyna.
Ve evet, aslında bence bana göre yani en azından yenebilecek birisi var. O da hem ekranda gördüğünüz hem de benim ilk sevdiğim süper kahraman olan Spider-Man'in ta kendisi. Diyeceksiniz ki onun Pennywise'ı yenebileceğini nasıl düşünüyorsun? Pennywise kozmik bir varlık. Onun en büyük korkusunu bildiği için onu kolayca alt eder. Ama hayır. Bana göre Spider-Man'in Pennywise'ı yenebilme olasılığı var. Ve biz de bugün bu iki efsaneyi kapıştıracağız. Bir köşede adeta korkunun vücut bulmuş hali kelimesini gerçeğe taşıyan Pennywise, diğer tarafta ise mahallemizin dost canlısı komşusu Spider-Man var. Peki ya size bir soru soruyorum. Sizce bu iki sevilen karakter bir araya gelseydi, yani gerçekten çarpışsaydı sizce sonuç ne olurdu? Bu sorunun cevabını işte bu videoda öğreneceksiniz. Ama başlamadan önce kanala aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle Pennywise kim? Kendisi yıllar yıllar öncesinde dünyamıza gelen kozmik bir varlıktır. Kendisinin içinde 3 tane top şeklinde küre bulunmaktadır. Bu küreler onun güç kaynağı gibi düşünebilirsiniz. Ama o bunun güç kaynağı değil. Pennywise'ın en büyük silahı insanların korkularından beslenmesidir. Evet, çünkü korkuyla panik durumunda salgılanan bazı kimyasallar sebebiyle yani Pennywise aslında kısaca onlardan güç alıyor ve bunun sonucunda Da bizi korkutabilecek, hatta daha kötüsünü yapabilecek bir kötü karakter olarak karşımıza çıkıyor. Mesela siz örümcekten korkuyorsanız karşınıza bir örümcek olarak, mumyadan korkuyorsanız mumya olarak, daha kötüsünden korkuyorsanız ise Pennywise karşınıza çok daha kötü bir şey olarak çıkıyor. Yani en büyük korkunuz neyse ona göre şekil alıyor. Aynı zamanda Pennywise çok iyi bir kandırma ustasıdır. Evet, öyle ki bazen küçük olan çocuklara, ki özellikle çocuklara yiyor çünkü onların etiyle beslenen bir yaratık. Aynı zamanda zaten Pennywise bu yüzden çocukları avlıyor. Yani özellikle çocukları avlıyor. Çünkü çocukların hayal gücü çok daha geniş olduğu için. Yani anlayacağınız özellikle Pennywise çocukları katlediyor ki yani aslında hani biliyorum çok takılıyorsun diyeceksiniz ama gerçekten yani mesela bence Pennywise kötü birisi değildi. Yani kendisi sonuçta çocukları bence isteyerek öldüren biri değil, hayatta kalmak için öldüren biri. Yoksa böyle bir amacı yok diye düşünüyorum. Ha tabii kaderinde böyle şeytani itlikler yapmak yoksa. Ama Pennywise'ın çok iyi bir kandırma ustası olduğunun en büyük kanıtı birazdan izleyeceğiniz sahnelerdir.
Hayır. Oh, Bill beni öldürecek.
Merhaba Georgie. Ne güzel bir kayık. Geri vereyim mi?
Aa, evet lütfen.
İyi bir çocuğa benziyorsun. Kesin çok arkadaşın vardır.
3 tane ama içlerinde en iyisi abimdir.
Nerede o?
Yatıyor, hasta.
Bence onu neşelendiririm. Ona bir balon veririm. Sen de balon ister misin Georgie?
Yabancılardan bir şey kabul etmemem gerekiyor.
Aa, ben Pennywise'ım. Dans eden palyaço. Pennywise. Evet, bu Georgie. Georgie, <clears throat> bu da Pennywise. Artık yabancı değiliz. Öyle değil mi?
Anda ne işin var senin?
Bir fırtına beni buraya uçurdu. Hatta tüm sirki uçurdu. <laughs> Sirkin kokusu geliyor mu Georgie? Orada fıstık var. Pamuk şeker var. Sosisli var. Ve
Patlamış mısır?
patlamış mısır, en sevdiğin o mu?
Hı hı.
Benim de öyle. <laughs> Çünkü patlar. Pat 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 pat. Pat pat pat.
Pat pat. <laughs> Benim artık gitmem gerekiyor.
Oh, yok, kayığını almadan mı? Ha, onu kaybetmek istemezsin Georgie. Bill seni öldürür. İşte. Al. Hadi. Al Georgie.
Evet, bildiğiniz küçücük çocuğu kandırarak, daha doğrusu yalanına inandırarak onu av yaptı. Yani aslında bu sahnelerde de Pennywise'ın aslında çok iyi bir yalancı ya da çok iyi bir taklitçi olduğunu kanıtlayan sahneler. Çünkü Pennywise aynı zamanda çok, buradan da zaten aslında Pennywise'ın ne kadar şerefsiz bir karakter olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü sonuçta kendisi sadece bir taklit ustası değildir, aynı zamanda çok kurnaz ve zekidir. Yani bu da aslında Spider-Man'in en büyük korkusunu öğrenebileceğini ya da onu kandırarak çok rahat alt edebileceğini gösterir. Çünkü Pennywise için Spider-Man'i yenmek, yani şimdi sizin gözünüze de Pennywise için Spider-Man'i yenmek birkaç saniyelik iş gibi gelebilir. Ama aslında o işler o kadar da kolay değil. Çünkü birazdan Spider-Man'e değineceğiz. Ama önce söylememiz gereken bir şey daha var. Mesela değineceğimiz kısım Pennywise'ın olağanüstü güçleri. Mesela kendisinin şekil değiştirme yeteneğini zaten biliyoruz. İnsanların korkularına göre şekil alıyor. Ama mesela birazdan izleyeceğiniz fotoğrafları hareket ettirebilme sahnesi, farklı sesle görüntüler eşliğinde yapabildiği illüzyonlar. Mesela Bill'in kardeşi olan yani Georgie olan illüzyonu. Yani bunun gibi yetenekleri var. Hatta belki sayamayacağımız bir sürü yeteneği var. İşte bu yüzden de aslında Pennywise'ın gücünü hafife almamak gerekir. Yani karşınızda da Jason Voorhees ya da Michael Myers gibi bir şerefsiz yok. Tam tersine yani şerefsizliğin önde gideni, aynı zamanda korkunun gerçekten ama vücut bulmuş hali var. Çünkü kendisi sonuçta bir da şekil değiştiren biri. Hatta ikinci filmde bir örümcek formunda olduğunu görmüştük.
I know what you are. That's why I'm not afraid.
Evet, Pennywise gerçekten çok iyi bir kılık değiştirme. Çünkü It 2 filmini izleyenler bilir ki orada da örümceğe çok benzeyen bir formda görünmüştü. Diyeceksiniz ki belki neden 1990 yapımı olan diziyi dahil etmedin? Çünkü oradaki tasarımı hani bence biraz, her ne kadar biraz palyaço gibi dursa da bence 2017'deki daha iyi duruyor. Yani aslında başlıca Pennywise'ın <laughs> tahmin edemeyeceğiniz kadar gücü var. Peki diyeceksiniz ki onu yenmenin bir yolu yok mu? Aslında var. Ondan korkmadığınızı göstermek. Mesela onu küçük olduğuna inandırarak veya bunun gibi, yani anlayacağınız ona bir nevi hakaret ederek ya da onu aşağılayıcı göstererek, yani bir nevi kısaca o kadar da korkutucu olmadığını inandırarak bile yenebilirsiniz. Örneğin bizim ekip yapmıştı bunu.
Oo, ben mi? Küçük mü? Ben dünyaları yiyenim.
Bizi hiç değilsin. Sadece palyaçosun. Bir çocuksun. Sahtekar. Sen taklitçisin. Taklitçi.
Sen küçük bir zorbasın.
Sadece palyaçosun. Palyaço. Aptal bir palyaço. Palyaço. Açma. Canın cehenneme Pennywise. Taklitçisin. Palyaço. Palyaço. Sadece palyaçosun. Palyaço.
Ben dünyaları yiyenim.
Palyaço. Palyaço.
Evet. Gerçekten Pennywise aslında göründüğünden kolay yenilebilen birisi. Tıpkı az önceki videoda olduğu gibi onu küçük olduğunu inandırabilirsiniz eğer ki ona karşı hayatta kalma şansınız, hatta kazanma şansınız bayağı var. Öyleyse bir de rakibi olan Spider-Man'e geçelim.
3, 2, 1.
Burada Spider-Man'in hangi versiyonunu soranlar olduğu için ben rastgele bir versiyon seçmiştim. Şu anki gördüğünüz görüntüler Spider-Man Homecoming filmine ait olsa da yine de sonuçta Spider-Man. Siz istediğiniz Spider-Man varyasyonunu düşünebilirsiniz. Ben şimdilik bunu seçtim. Bu arada benim de favori Spider-Man'im Andrew Garfield. Soruya öncelikle konuya gelirsek, Spider-Man yani gerçek adıyla Peter Parker radyoaktif bir örümcek tarafından ısırıldıktan sonra örümcek güçlerini kazanmış bir genç aslında kendisi. Öyle ki Spider-Man Homecoming'e kadar mesela kendisini klasik ağ atıcı yapma, test etme, güçlerini yani test etme, örümcek ısırma anlarını falan hepsine şahit olduk. Ancak nedense Tom Holland'ın serisinde bu yoktu. Hatta Tom Holland'ın serisinde örümcek adamın ama dönüşme anı, yani mesela örümcek tarafından ısırılma anı gibi kısımlar nedense yoktu. Yani belki de eklemek istememişlerdir, kim bilir. Şimdi ise isterseniz Spider-Man'in güçlerine geçelim ama geçmeden öncesinde de belki de Spider-Man'in neden kazanabilme olasılığının olduğunu da söylemek istiyorum. Mesela Spider-Man'in en büyük özelliklerinden bir tanesi ağ atması ya da ağ ile sallanması. Bunu zaten biliyoruz. Aslında da şu anda güçlerini söylüyorum mesela ama neyse. Onun dışında çok güçlü olan örümcek hisleri bulunmaktadır. Örümcek hisleri sayesinde bir tehlikeyi önceden sezer ve bunun sonucunda o tehlikeye karşı hazırlıklı olur. Bir diğer yeteneği ise duvarlara tırmanabilme özelliğidir. Bu şekilde de aslında yüksek binalara geçerek ulaşımını kolaylaştırır. Çünkü Spider-Man'in en büyük avantajı ağ atabileceği yüksek binaların olmasıdır. Bunlar dışında bir de, evet biliyorum hani normalde bu kadar ağ atıcı modu yok diyeceksiniz ama yani şu anlık ben Tom Holland'dan bahsediyorum. Tony Stark'ın yaptığı kostümde de 500'den fazla ağ atıcı formülü versiyonu olduğunu görmüştük. Bunlar da aslında ona bir çeşit yardımcı olabilir. Hatta belki bunlarla Pennywise'a karşı bir avantaj bile sağlayabilir. Evet, her ne kadar aynı zamanda Spider-Man'de yani aslında Pennywise gibi oldukça zeki olan bir karakterdir. Yani kendisini bir nevi zekasıyla küçümsememelisiniz. Bunun dışında bir avantajı çevresel etmenleri kullanması. Mesela çevrenizdeki eşyaları size fırlatabilir veya çevrenizde bulunan duruma göre bir plan hazırlayarak sizi yine ezebilir. Yani kısaca alt edebilir. Ve yine söylediğim gibi Tony Stark'ın eklediği bu kostümde birçok farklı ağ atıcı formülü olduğu için yani bunları kullanarak Pennywise bir şekilde alt edebilir. Şimdi o zaman hazırsanız videonun konusuna gelelim. Yani Spider-Man vs Pennywise karşılaşmasını kim kazanırdı? İlk rounda gelirsek bence bu roundda Spider-Man'in biraz da olsa hiç şansı yok. Yani gerçekten öyle dediğime bakmayın ama gerçekten hiç şansı yok. Çünkü Peter en başta da savaşın ciddiyetini anlayamayacağı için ve adı üstünde de korkusunu gerçekten göreceği için, yani en büyük korkusunu direkt karşısında göreceği için Pennywise'a karşı bir şansının olma olasılığı neredeyse sıfır. Hatta yok denecek kadar az. Haliyle bu yüzden de Pennywise Peter'la iyice bir dalga geçer. Hatta onu adeta Bulunduğu ortamı cehenneme çevirir. Bunun sonucunda da Peter karşılık veremez. Hatta tıpkı Mysterio gibi illüzyonlar yaratarak da yine Peter'ın geçmiş anılarını sağlar. Hatta belki de onun önceden savaştığı düşmanlarını bile illüzyonla oluşturarak ona bir yanılsama sağlayabilir. Zaten Pennywise'ın en büyük silahı budur. O korkutarak güç kazanan bir varlıktır. Yani Peter'ın artık en büyük korkusu her neyse onu canlandırarak bir nevi Peter'ın gücünü azaltır ve bu da Pennywise'a ilk roundu kazanma fırsatı sağlar. Yani anlayacağınız üzere bu ilk roundun galibi Pennywise dans eden palyaço olur. Ayrıca bahsettiğimiz o ışıklı topları kullanarak Peter'a zarar verilebilir. İkinci rounda geliyoruz. Burada ise diyeceksiniz ki Pennywise burada alabilir. Çünkü onun içinde 3 tane küre şeklinde top var. Ancak bu roundu Spider-Man'in kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü diyelim ki Pennywise o ışıklı içindeki adeta disco ışığı gibi parlayan 3 topunu kullanmadı diyelim. O zaman işte biraz da olsa şansı var. Çünkü şöyle açıklayacağım. Bakın, Spider-Man yani gerçekten bu savaşı az da olsa kazanabilir. Çünkü mesela Tony Stark'ın kostümünü kullandığı konusunda gerçekten bahsediyor. Spider-Man bu çatışmayı çok kolayca alabilir diyorum. Çünkü diyeceksiniz ki tabi Pennywise içindeki ışıklı küreleri kullanmazsa tabii ki de onu alt eder diyebilirsiniz. Ama gerçekte şöyle de bir şey var. Savaşa başladıklarında mesela belki de Peter Tony Stark'ın eklediği o 576 farklı A modu, doğru söyledim mi bilmiyorum bu arada. Onlardan bazılarını kullanarak Pennywise'ı biraz olsun onu zayıflatabilir, dikkatini dağıtabilir veya az da biraz da olsa sersemletebilir. Yani bunları yaparak bile aslında da Pennywise'ı gerçekten ciddi ölçüde zayıflatabilir. Evet, bu da Spider-Man'e bir avantaj sağlar ve savaşta ileriye geçmesine yardımcı olur. Bir diğeri ise Spider-Man'in yumruklarını sakınmaması. Bildiğimiz gibi Spider-Man normalde yumruklarını sakınan birisi. Aksi takdirde vuracağı tek bir yumruk bir başkasının kafasını adeta toza çevirecek kadar güçlüdür. Yani bir nevi onu öldürebilir. Bu yüzden de kendisi yumruklarını sakınmadan vurur. Ama eğer ki Pennywise'a var gücüyle vurursa işte o zaman Pennywise'ın neredeyse hiç şansı kalmaz ve bu darbeler onu biraz da olsa zayıflatabilir. Ayrıca Peter ondan korkmadığını gösterirse çok basit bir şekilde ikinci roundun galibi Spider-Man olur.
Geldik son rounda. Bu roundda iki farklı olasılık var. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Spider-Man biraz olsun avantaj sağlamazsa veya mesela Pennywise o ışığı kullandığını varsaydığımız bir savaş olacak bu. Mesela şöyle. Diyelim ki Pennywise savaş dövüştükleri esnada da Spider-Man'i en hazırlıksız anında ve en sıkıştığı anında yakalar ve ağzını sonuna kadar açıp o içindeki 3 topu göstermeye başlar. İçindeki 3 topu göstermesi de aslında bu savaşı garanti kazanmasını sağlardı. Çünkü Spider-Man bu esnada bir şey yapamaz. Ha tabii şöyle de bir sorun var ama eğer ki bu olay olduğu sırada Spider-Man gözlerine ya da ağzına doğru bir ağ atıp çenesine bir tane tekme savurursa işte o zaman ona kaçma ve saldırma için biraz daha şans tanıyabilir. Ama o zaman da Pennywise daha farklı bir şeye dönüşür ve bunun sonucunda yine Spider-Man'i sıkıştırabilir ya da en azından onu biraz olsun zor durumda bırakabilirdi. Çünkü sonuçta gerçekten Pennywise'ı hafife almamak gerekiyor. Ama bekleyin. Hayır, şöyle de bir konu var ve burada da Spider-Man'in kazanma olasılığı daha fazla. O olaysa şu: Spider-Man'in Pennywise'dan korkmaması. Çünkü eğer ki Spider-Man Pennywise'dan korkmazsa Pennywise Spider-Man'in karşısında güçsüzleşmeye başlayacak. Sonucunda o Spider-Man'in kullandığı ağlar bile Pennywise'a çok güçlü gelecek ve bunun sonucunda Pennywise iyice zayıflayacağı için Spider-Man'in kazanma şansı artacak. Ya da en azından Spider-Man onu birkaç saniyeliğine de olsa kısa süreliğine bir yere bağlama, asma ya da hapsetme şansı tanıyabilir. Bunun haricinde aile sallanırken de yapabileceği hareketleri, dövüş stillerini ne düşünebilirsiniz. Yani en azından onu biraz olsun zor duruma sokabilir. Tabi bunları korkmadığı hali için söylüyorum. Aksi takdirde korktuğu halinde de hiçbir şekilde bu savaşı kazanamazdı. Yani arkadaşlar kısaca sonuca şöyle varabiliriz. Kim kazanır sorusunun cevabını kısaca söylüyorum hemen. Yani iki olasılıkla söylüyorum. İlk olasılığımız tabii ki de Spider-Man'in Pennywise'dan korkması ve Pennywise'ın içindeki o 3 ışık küresini kullanarak karşılık vermesi olabilirdi. Çünkü bunlar sayesinde Pennywise kazanırken Spider-Man belki de bir daha asla o olayın etkisinden dolayı hareket edemeyecekti. Yani bedeninden ayrı kalacaktı ve bunun sonucunda bir daha asla Spider-Man olmayabilirdi. Bu yüzden de işte bu ilk olasılıkta Pennywise kazanırdı. Ama eğer ki Spider-Man Pennywise'dan korkmazsa, ona karşı gelirse, yani aslına bakarsanız zaten belli.
Spider-Man Pennywise'dan korkmadığı ve onu sürekli sürekli bir tuzak kurduğu stratejileriyle alt edebilir. Çünkü zaten aynı zamanda Spider-Man sadece zeki değil, aynı zamanda stratejik ve taktik kullanan bir kahramandır. Yani anlayacağınız sonuçlar bu şekilde. Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Ela desce, ela sobe no baile, é pressão. Mina linda, perigosa.